Sayın Vali Yardımcım, İzmir Oda, Borsa, Birlik ve Derneklerimizin kıymetli başkanları ve temsilcileri, hoş geldiniz.
Paydaşlarımızla beraber zirveyi planlarken sadece programı, oturumları, konuşmacıları, sunumları düşünmedik. Aynı zamanda İzmir'in önümüzdeki yıllarda teknoloji, inovasyon ve girişimcilik alanlarında üstlenmesi gerektiğine inandığımız rolü de masaya yatırdık. İzmir sadece bu ülkenin en büyük kentlerinden biri değil. Aynı zamanda yeniliğe en açık, dünyaya en entegre, değişimi en hızlı içselleştiren şehirlerden biri. Üretim ve ticaret hacmiyle, üniversiteleriyle, teknoparklarıyla, yaratıcı endüstrileriyle ve her şeyden önemlisi genç eğitimli nüfusuyla İzmir, dinamizmle, sanatla, bilimle ve teknolojiyle yoğrulmuş bir yaşam kültürüne sahip. Bu kültür bizim elimizi çok güçlendiriyor. Şehrimizin girişimci ruhu, yüksek öğrenim düzeyi, araştırma ve geliştirme kapasitesi, yerel ve küresel piyasayla kurmuş olduğu bağlar İzmir'i sadece potansiyel açısından değil, uygulama ve etki açısından da dikkat çeken bir kent haline getiriyor. Tam da bu nedenle İzmir'in bu potansiyelini uzun vadeli bir platforma dönüştürme ihtiyacı doğdu. İzmirMeets işte bu vizyonun bir ürünü. İzmir Meets'i, İzmir'i ve özellikle gençlerimizi Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen uzmanlarıyla düzenli olarak buluşturan, her yıl farklı bir temayı ele alan, kente yakışan bir zirveler serisi olarak tasarladık. Bugün burada bu çatı markanın ilk durağı olan Teknoloji ve İnovasyon Zirvesi için hep beraber buluştuk. Gelecek yıl farklı bir temayla, sonraki yıl başka bir başlıkla ama her seferinde İzmir'i bilgiyle, teknolojiyle, bilimle ve uluslararası uzmanlarla buluşturan güçlü bir platform kurmayı hedefliyoruz. İzmir Meets'in orta ve uzun vadeli amacı İzmir'i her yıl kendi gündemini yaratan, kendi tartışmalarını oluşturan bir düşünce ve inovasyon merkezi haline getirebilmek.
İzmir sadece bugünün sorunlarını yöneten bir kent değil, bölgenin geleceğini tasarlayacak vizyona sahip bir kent. Ve bu vizyonun kalbinde artık teknoloji, inovasyon, yapay zeka ve girişimcilik var. Teknoloji ve İnovasyon Zirvesi'ni bu vizyonun somut bir adımı olarak görüyoruz.
Teknoloji ve inovasyon alanında artık söz sahibi olmaya, geleceği konuşmaya hazır olduğunu, bu alanda iddiasını büyüttüğünü gösteren yeni bir platformdur.
Bir kamu yöneticisiyim, siyasetçiyim. Bu konuda ezber bozmaya da kararlıyım. Problemin kamuda olduğunu düşünüyorum. Genelde inovasyondan, teknolojiden, Ar Ge'den filan bahsedildiği zaman herkesin aklı özel sektöre gidiyor. Neden? Çünkü kamunun böyle bir şey yapacağına inanmıyorlar açıkçası. Yani diyorlar ki bizim sadece Türkiye'de değil, dünyada böyle. Yani devletler, kamu yönetimleri o kadar e, katı, o kadar böyle e, şey yapıdalar ki, rigid yapıdalar ki kendilerini çağa ayak uydurmaları kendilerini çok zor. E, zaten sistem hatalı. Sistem tamamen popülizm üzerine kurulu. Maalesef. Yani demokrasinin e, üzerine e, bir popülizm hastalığı bulaşmış durumda, bir virüs gibi. E, seçimlerde popülizm üzerinden e, maalesef bu işler yürüyor. İzmir Türkiye'de kamu inovasyonunun öncü şehri olacak. İzmir yeni nesil devlet aklının laboratuvarı olacak. İzmir bu ülkenin geleceğini yeniden kurma iradesini daha önce yaptığı gibi bundan sonra da göstermeye devam edecek. Geleceği teknolojiler değil, yenilikçi kamu kurumları belirler. Buna inanıyoruz. O yüzden gelin birlikte bu dönüşümü gerçekleştirelim diye bir çağrıda bulunuyorum hepinize. Ve gelin Türkiye'de inovasyonun adresini İzmir yapalım.
dokuz Eylül Üniversitesi'nde bir Ar-Ge merkezi açtık. Ericsson'un Ar-Ge merkezlerinden bir tanesi buradaydı. Bu sadece bir sistem entegrasyonu ya da yüksek seviyede, hani basit seviyede yapılan bir yazılım merkezi değil, gerçek bir Ar-Ge merkezi.